Herkese merhaba. Şimdi yaylamız var bir. Yaylaya bir çanak anten kurduk. Çanak anten ayarını yapmak için televizyoncular genelde yaylaya gelmiyor. Kendimiz yaptık bunu. Bunu bu şekilde bağladım. Bunun için eee, ayrı bir cihaz lazım. Şu L N B dediğimiz L N B'yi tamamıyla uydudan TürkSat dört A'dan alması lazım. Onun yönünü iyi ayarlamak lazım. Santim santim. Yani ufak bir kayık olduğu zaman bile sinyali almıyor. Şöyle bir program indirdim. Şöyle göstereyim. Şurada telefonuma bir dakika. Şu şekil satelit diye. Ben programı açıyorum şöyle. İnternet bağlantınız olması gerekiyor. İlk önce şöyle start diyorum. Burada önemli olan bu milimini milimine bilmiyor, almıyor ama program. Yönünü belirliyor. Siz aşağı yukarı ufak, e, dokunuşlarla ayarlayacaksınız. İlk önce şöyle konumumu açayım. Konumu aç diyor bana. Şu şekil konumumu açıyorum şu an. Şöyle konumumu açtım. Şimdi satelit finder diyorum. Şurada satelit, e, select satelit var en üstte. Buna tıkladığım zaman şurada ben TürkSat dört A'yı bulmam lazım. TürkSat dört A. Şöyle TürkSat dört A'yı buldum şu an. Şu an bu TürkSat dört A şöyle yönüne göre bak şöyle biraz çevirdiğim zaman hemen perfect olarak üstte yazıyoruz. Önemli olan bunu şu şekil, e, şu şekil tutup şöyle telefonda gösterelim. Şu şekil. Şöyle bunu bu şekil tutup, e, yönünü ayarlamak. Şu şekil ben ayarladığım zaman yönünü şöyle bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Şu an yönü tam birebir bununla uyumlu. Bakın. Bakın şu an şöyle yapalım. Şu an perfect diyor. Bir dakika, perfect. Şu an perfect dediği an işlem tamamdır. Titriyor zaten. Bunun yönü bu şekil ayarlı. Şöyle. Zaten bu şekil ayarlı. Burada önemli olan sağ sol olarak ayarını yaptıktan sonra aşağı yukarı milim ayarları yapmak. Aşağı yukarı yaparken birden, e, sinyal gelecektir. İnce ayarları yaptığınızda. Sinyal geldiği zaman ben bunu bu şekil damı delmek istemedim. Şöyle göstereyim. Damın demiri var. Müstakil bir ev burası. E, yaylalık olduğu için. Sağından solundan böyle her tarafından bağladım. Şu an yani hiçbir şekilde sağa sola kıpramayacak düzeyde. Dam delmek istemedim ben. Çok yağmur yağıyor yağdığı zaman aşağı su almasın diye. Yani şu an net bir görüntü var. Çok güzel gerçekten. Öneririm. Ee, şeyde açıklamalar kısmına da programın ismini yazacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Yani Google Play uygulamalarından indirebiliyorsunuz bununla ilgili. Ee, yani şeyin kurulumu böyle. Çanak antenin. Şu şekil çanak anteni tekrar göstereyim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.